Kanalımda bugün sizlerle bol sebzeli ve fırında hazırladığım salçalı tavuk tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Bir kap içerisine tavuğumuzu alıyoruz. Marinesi için gerekli olan malzemeleri ekliyoruz. Sıvı yağ, yoğurt, salça, baharatlar, limon suyu güzelce harmanlıyoruz. Kapağını kapatıp bir gece dolapta bekletiyoruz. Ya da üç dört saatte bekletebilirsiniz vaktiniz yoksa. Sonrasında tavukları içinden alıyoruz. Pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye diziyoruz ve kalan sosun içine doğradığımız patatesleri, biberimizi ve domatesimizi ekliyoruz, harmanlıyoruz. Güzelce her yanına sos gelecek şekilde. Tavuklarla birlikte bunları da tepsi üzerinde diziyoruz. Üzerine ıslattığımız yağlı kağıdı her yanına gelecek şekilde seriyoruz. Önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırınımızda yaklaşık elli dakika pişiriyoruz. Pişirdikten sonra üzerindeki kağıdı çıkartıyoruz ve yaklaşık yine on beş yirmi dakika kızaracak şekilde tekrar fırınlıyoruz iki yüz derecede. Ardından çıkartıyoruz ve sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Yanına bir pilav, bir de ayran koysanız güzel bir ana yemek oluşturmuş olursunuz. Hem yapımı oldukça kolay, hem doyurucu hem de pratik bir yemek tarifi olur kendileri. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.